Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir aranjman saksı yapacağım. Bunu neden yapıyorum? Biraz önce arkadaşımız aradı. Eşinin doğum günü. O da benim arkadaşım. Onun için doğum günü hediyesi hazırlayacağız. Hem bir taraftan bitkileri nasıl ektiğime dair fikir olsun. Size de geldiğinde arkadaşlar böyle tamamen topraklarından arındırın. Görüyor musunuz? Akıllı gübreler var. Bunlardan kurtarın arkadaşlar. Köklerinin zarar görmesinden çekinmeyin. Sadece ektiğinizde hemen sulamayın. O zarar gören yerler toparlansın diye. Hatta şöyle ölü köklerden de arındırıyorum. Hem bitki tazelensin diye. Şöyle çok fazla bitkiyi yormaya gerek yok. Hemen birazcık oyuk açıp yerleştirdim. Çok az bir böyle topraklarını ittirdiğim zaman yeterli olur. O zaten kendisi toprağa tutunacak. Bunun yanına da bir şeyler bulayım. Şöyle ben saksıyı zenginleştirdim. Bakalım daha bir şeyler bulabilecek miyim? Şöyle saksıyı da sarsın istiyorum. Şöyle her türlü de koyamıyorum. Bu arkadaşım benden çok çiçek satın almıştı zaten. O yüzden olmayanları koymaya çalışıyorum. Yoksa daha kolay bir aranjman yapabilirdim. Şöyle döndürmek istiyorum. Birazcık ponza ekleyeyim. Arkadaşlar süper ince ponza.
Görsel açıdan da güzel oluyor. Çiçekler daha çok ön plana çıkıyor. Hem de nem dengesini de tutuyor. Görselliği de güzel. Kiremit irmiği falan da kullanılabilir ama bu çok daha güzel duruyor bence. Tek sıkıntı belli bir süre sonra sararma yapıyor. Eğer ıslatıp çabuk kurumadığı zaman. Alamadım. Şöyle ışıkta göstermek istiyorum. Bu şekilde birazcık daha örtücüler fazlalaştığı zaman daha da güzel olacak saksının formu. Böyle bu akşam doğum günü hediyesi olarak gidecek. İnşallah beğenir. Evet arkadaşlar, bitirdim arkadaşın hediyesini. Arada bunlar da güzel güzel açmaya devam ediyorlar. Göstermeden duramıyorum. Şunları da arkadaşlar satışa koyacağım. Satışa koymadıklarımdan kristatlar. Daha bakacağım, aşağıya indikçe bir şeyler çıkıyor koymadığım, unuttuğum. Şöyle uzun uzun göstereyim. Kristatlar da ayrı bir güzel oluyor. Bir de size şunu göstermek istiyorum. Bunun da ekimini yaptım. Bu bana eşimin öğrencilerinden doğum günü hediyesi geldi. Hemen kutusunu da göstereyim size.
Sukulentleri çok sevdiğim için, ayrıyetten Rainbow'u çok sevdiğim için böyle bir şey hediye etmişler bana. Biliyorsunuz ben de bunlar da geldi ama bunun yeri ayrı olacak. Bunu çok güzel bir şekilde bakmaya çalışacağım. Şöyle arkadaşlar, bir sürü öğrencinin ismi, imzası var. Çok ince bir davranış. Çok çok mutlu oldum. Gözüm gibi bakacağım bu çiçeğe. Buradan da çok teşekkür ediyorum hepsine ayrı ayrı. Hepsini çok çok öpüyorum. Gerçekten çok mutlu ettiler. O akşam verdiklerinde hava karanlıktı. Ben olayın şokunda böyle <laughs> pek fazla tepki bile veremedim ama gerçekten çok mutlu oldum. Bakar mısınız? Bu da daha güzelleştikçe sizlerle paylaşacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Erken doğum günü hediyesi oldu. 9'unda benim doğum günüm. Beni erkencikten mutlu ettiler. Bu arada bunu önceden almıştım. Cante diye yazılıyor. Kante diye okunuyor herhalde. Bir de şu güzelliği aldım. Afterglow. Çok istediğim bir türdü. Bir yerine adapte olsun, serpilsin. Bakalım nasıl olacak. Aslında birazcık soğuğa çıkartmak istiyorum. Renklenmesini istiyorum. Daha da gelen özel türlerim var. İsimlerini bilmediğim için pek fazla göstermeyeyim diyorum ama dur, hatırladıklarımı göstereyim. Şu arkadaşlar ışıksız bir yerde kalmış. Normalde çok güzel bir tür. Neon Breakers. Çok güzel kıyıları renklenecek şöyle. Daha belirgin bir renk olacak. Ekimini yeni yaptım. Bakayım. Daha şunun da ismini hatırlıyorum. Bu da Colorata Brandy. Bu da çok güzel renklenen bir tür. Bunun da ekimini yaptım. Özel türlerden. Bunlar hep üretime geldi. Üretip sizlerle paylaşacağım inşallah. Şu da arkadaşlar Dark Vader. Şöyle. Bu da üretime gelenlerden. Şu tür de çok güzel bir tür ama birazcık keyifsiz geldi. İnşallah toparlayabilirim. Onslaught olması lazım bunun ismi. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Bir de Mina geldi. Hemen yapraklarını da yolmuşum.
Şöyle göstereyim. Bu da çok güzel bir tür. Birbirlerine karışmasın diye üstüne koydum şimdilik. Ben o yaprakları alacağım. Koyduğum kaplara da isimlerini yazıyorum bu özel türlerde. Karışıklık olmasın diye. Şu türde. Bunu göstermiştim galiba. Evet, bunu gösterdim. Bir daha gösteriyorum. Kafa kalmadı. Öyle arkadaşlar. Satıştaki türleri de hemen üstünden geçeyim. Şöyle bu kasadakiler var. Satışta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Baldiler, stahliler, lolalar, polidonisler. Şurada güzellik saklanmış. Agavidesler. Bir taraftan da ekiyorum. Pandalar var satışta. Şu türüm. Sedumum. Şöyle. Buda var. Bu Buda'nın büyümüş hali de çok güzel arkadaşlar. Uzuyor uzuyor. Ucundan çok güzel çiçekler açıyor. Şöyle zebralar bu kadar var. Şunlar var. Semperler var. Şurada semperler var. Serranalar var. Şu serrana değil. İsmini unuttum. Bakın çok güzel renklenmiş. Evet, gerçekten toprağa alıştığı an bitki güzelleşmeye başlıyor. Bir de ışığı doğru aldığı zaman, bakın şurada göstereyim, ben buraya hani bir tane bir palet koymuştum şu kısma. Şöyle şurası gölgede kalmıştı. Aynı bitki arkadaşlar bak. Şu da aynı bitki. Bu da aynı bitki. Işıksızlıktan şöyle göstereyim. Nasıl hemen rengini değiştirmiş. Işığın etkisi. Şöyle Yunanistler var. Bu da çok güzel. Büyüyünce çok güzel bir tür olacak. Bunlar üretimde olan bitkiler, özel türler.
Şu ayrıldı. Şöyle agavideslerden var. Şimdi şu bitkiyi de çok bana soruyorsunuz. Bu bitkiyle bu aynı arkadaşlar. Bu aynı. Bu susuz kalmış. Seradan aldığımda susuz kalmış. Bu suya doyduğunda bunlar gibi açılacak. Bu arada şöyle bir pipet niye var? Sulama yaptığımda göbeklerinde su kaldığında böyle eski yöntemlerle üfleyerek ben o göbeklerindeki suyu çıkartıyorum ki bitki çürümesin diye. Bakın bunları da ektiğimde size göstermiştim ne kadar çok cansızlardı, nasıl kendine geliyorlar. Bakın tutunmaya başlamış artık. Açılmaya başlamış. Artık gelişecek, renklenecek. Şöyle kromlar var, polluk var. Şu para ağacının renklisi arkadaşlar. Şu da verigatesi. Bu türlerim var. Bunlar da çok güzel. Ben nedense aslında çok da fazla benzemiyor ama Commixtum'a benzetiyorum yani. Commixtum'un nasıl uçları kızarıyor, burunları. Mavi, mavi değil de bu da renklisi, pembesi. Bunun da uçlarında böyle bir kızarmalar var. Şekil itibariyle ben nedense ona benzetiyorum onu. Şöyle şu türlerim var. Türler küçük ama bence çok sevimli. Ben çok sevdim. Yani tamamen mini gül formunda. Bodur güller oluyor ya. Bunlar iri güllerden. Bunlar bodur güllerden. Çok sevimli, çok güzel. Albert var arkadaşlar. Sormuştunuz. Bir ara bitmişti. Tekrardan getirttirdim. Tombişlerden öyle var. Etize var. Pulvinata Ruby Blush'tan var arkadaşlar.
Buraya da bir taraftan ekim yapıyorum. Bu kasada arkada kalmıştı, üstüne bir şeyler koydum. Nasıl rengi değişmiş ama bu rengi de bence çok güzel olmuş. <laughs> Ben çok sevdim. Bakar mısınız? Yani pastel bir ton olmuş. Ben çok sevdim. Evet, bazı türler ışık görmeyince kötü oluyor. Bazıları da güzelleşiyor. Şöyle debi var. Bu debi arkadaşlar çok büyük. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Ufak saksıda yan yana koyuldukları için artık böyle büzüşmüş. Ekim yaptığımızda nasıl diyeyim size, yani en az şunun kadar açılacak. Belki daha fazla. O derece büyük. Şu an bilerek ben onların ekimini yapmıyorum. Çok açılmasınlar diye. Yer kalmayacak çünkü. Şöyle melako var. Sürüm var. Çok sevimli, çok tatlı. Sanırım bu Irish limon. Limon. Yanlış bilmiyorsam, yanlışım varsa, bilen varsa düzeltsin. Türü de çok güzel. Altında yavru ağzı bir şekilde renkleniyor. Nodulasa, şu kıyılarındaki fosfora bayılıyorum ben. Bunların ekimini yapmam lazım. Bunlar genişlesinler. Bunlar da çünkü saksıya ekildiği zaman evrim geçirecek bitkilerden. Timsah ağzı var. Auralardan var arkadaşlar. Serrana var. Şu iri türümden var. Onlar azalıyor ama bilginiz olsun. Şu agavideslerden var. Çok güzel uçları. Şu türümden birkaç tane var arkadaşlar. Bitmek üzere.
Kübik'ten var. Anekamperos'tan var. Lola'dan var arkadaşlar. Mensa var. Şu da çok güzel pembeleşiyor. Şu gül formundan var. Öyle arkadaşlar, hep videoyu kapattıktan sonra aklıma geliyor. Şunu da unuttum, bunu da unuttum diyorum ama Merinalardan bu kadar var. Sevda ağaçları da hızlı tükeniyor. Bir günde size tamamen özelleri anlattığım bir video çekeceğim inşallah. Bugünlük videom bu kadar olsun. Bir de arkadaşlar, kargosunu gönderip de eline ulaşmayan var mı? Herkesinkisi eline ulaştı mı? Çünkü herkesinkisi artık ulaşması gerekiyor. Varsa hemen takibini yapayım ben. Telefon numaram arkadaşlar 0552 830 71 71. Instagram hesabım da Rosabella Succulent Garden. Bu arada logo arayışındayım. Bu konuda bilgisi olan varsa veya şurası güzel yapıyor diyen varsa bana yazabilir mi? Arayıştayım. Yani logo yaptırmak çok kolay, normal bir herhangi bir şey olsaydı, ama sukulentlerle alakalı olduğu için birazcık daha zayıfız bu konuda Türkiye olarak. Daha yeni yeni artık bu sayfalar çoğalmaya başladı. Bu konuda yardımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Şöyle şu güzelliklerle kapatayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.